Salam we Ver Aprender kanalyny hormatly ýazarlažlaryma hoş geldiz. Emin Günenç ilkinji gezek Ilsu Demirçi bilen gatnaşygy we geljekki meýilnamalary barada gürrü berdi. Heli wikmejiklikler meni hasabatymda. Habarlary çap etmezden ö. Kanalyma abuna azilmagi, bildirişleri açmagi we wideony halamagi atdan çykarma. Soky döwürleri i köp gürrü edil önümlerinden biri bolan Araf serialynda keşbi bilen habarçylary baş saýpasya çykan Emin Günenç şahsy durmuşy baradaky soraglara ilkinji açyk vogaplaryny berdi. Gybatçylar arasynda uzak wagtlap aran gatnaşyk baradaky maýşyşa iki tarapy hem tassyklamasyndan so. Günençi açyk sözleri bilen Ersoy TZ'ye bir ölçek aldy. Üstünlikli aktor. Gözel aktrisa Ilsu Demirçi bilen gatnaşyklar ýany. Kibirlerini pikir edişi Ali birden we üzde akaýynlyk dildigini niktady we muny ony durmuşynda hem emosional, hem-de hüntadan TZ'ye bir saýypany başlandigini ATD. Günenç Ilsu Demirçi bilen umumy dostlar topary arkaly tanyşandygy we başda bu duşuşgydy bir öneke söhbetdeşlik bolandygy düşündirdi. Ol wagty geçmegi bilen çulaşan bu aragatnaşy özara hormat we düşünişmek esasynda berk baglanşygyna öwrülendigini belp, şeýle didi. Su bilen gürleşenimde, gizlemge zerurlyk dumaryn. Biz durmuşy betbagtçylygyny arasynda asudalyk giýişligini döretmegi başardyk, diýip, öz dugularyny beýan etdi. Bu sözler olary gatnaşyklar ýanydy bir romantiki tolgundyry däl, eýsem ruhy sazlaşyk barada hem bolandygy görkezdi. Gazet metbugat ýanda köp duş gelen wagtlaýyn we göze ilm gatnaşyklardan daşda durmaga çalışandygy adan Emin Günenç şahsy durmuşyny kameralardan goramak islendigini niktady. Ol Ilsu Demirçi bilen mezeş garaýyşdadygyny ATD. We şeýle didi, bizi üçin möhüm zat bile geçiren wagtlarymyzy hilidir. Hemme zady görkezmeli däl diýip, ol gatnaşyklar ýany inme üçin gizlin saklandaýklarsa düşündirdi. Bu garaýyş wanköerler tarapyndan etişen we diagramly çemeleşme hökm.